Hepinize merhaba, günaydın. Bugün cumartesi sabahı şu anda saat 5:40. Önceki iki videoya göre birazcık daha geç bu videoyu çekiyorum. Çünkü bundan bir 40 dakika önce falan evden çıktığımda saat 5'ti yani çıkış. Şu anda da şeydeyim, Çetin Emeç Bulvarı'nın orayı geçtim. Caddebostan'dan geldim. Sağ tarafta Maltepe Parkı görüyorsunuz. İçeri girdim, şöyle bir çıktım. Çıkarken kapıdaki görevli uyuyordu. Horlayışını falan duydum. Böyle diye bir sesler geliyor şeyden. Biliyorsunuz 15 dakikadan az eğer içeride kalırsanız para ödemiyorsunuz. Bu arada bu İsparkların hepsinde mi var bilmiyorum. Herhalde abonelik satmak için mi yaptılar bunu? Üyelik satmak için mi yaptılar? Nedir bilmiyorum konu ama sağdan gidiyorum bu arada. Takılmayın. Bazıları takılmış. Niye yavaş gidiyorsun? Pardon, niye hızlı gideyim anlamadım. Ralli mi yapıyoruz? Dünya ralli şampiyonusu mu? Ne var yani anlamadım yani. Neyin telaşı bu ya? Niye hızlı gitmiyor? Yürüyorum orada, diyor ki işte neden işte efendim bu kadar ağır ağır yürüyorsun? Bilmem. Oğlum sen burada benim sesimi dinlemeye geliyorsun. <laughs> Muhabbetimi dinlemeye geliyorsun. Yani olayın şeyini kavrayamıyor bazılarınız. Mesela senin benim bu kanalıma gelmendeki sebep benim arabamın saatte 100 ile gitmesi veya 20 ile gitmesi değil. Sebep Oğuz Sasi. Yani benim ses tonum, benim ne bileyim işte artık genel kültürüm, benim mizahım, benim salaklıklarım, benim saçmalıklarım, benim yorumlarım falan filanım yani. Oyun yayını yapıyorum orada. Adam diyor ki oyun geç. Ya oğlum sen oyuna bakmayacaksın. Sen bana bakacaksın. Manyak ettiniz ya. Ne manyaksınız oğlum. Bak sağ tarafta şey var, ışığın orada. Nasıl, beğendiniz mi bakayım bu videolarımı? He. 3 tane daha çektim. Gerçi bu 3. video. Dünden beridir araba videosuyla çektiğim. Ondan sonra bir tane Micra geldi yanıma şu anda. Neyse şimdi gidiyor beyaz bir Micra, bak bundan. Annemle babamda da bundan var. Şeyde Bulgaristan'da kaza yaptılar. Kırmızısından bilirsiniz. Twitter'ımda falan paylaşmıştım resmini. Böyle ön tarafı haşat olmuştu. Arkadan bir tane Bulgaristan'a girdiklerinde bundan 3 sene önce arkadan bir sarhoş çarpıyor. Annemle babama saatte 60'ta çaldığı bir BMW ile böyle ağır böyle 2 tonluk BMW station wagon. Onunla bir koyuyor. Ondan sonra şey oluyor. Ne derler? Kadın baktı mı acaba? Dur bakayım, videoda bakacağım. Kadınla göz göze geldim çünkü. Millet böyle bir şey, kamera tabii şimdi aracın önünde duruyor ya, millet böyle bir alışkın değil. Kamerada da böyle yeşil yeşil ışıklar yanıyor. Ulan millet bizi mi çekiyor, bilmem ne mi yapıyor? Bu dash kamerası mı, ne kamerası bu diye. Hala bir gariplikler var. Neyse.
Sabahleyin şimdi evden çıkarken 3-5 tane köpek arabanın ön camına kuş sıçmış her zaman olduğu gibi. Şu ağaçların altına park etmeme huyumdan kurtulamadım kodumun yerinde. Bu arada Kadıköy'deki evden şu anda Tuzla'ya gidiyorum fark ettiğiniz gibi. Yani çünkü işte önceki videodan anlarsınız. Bu arada bol bol bisikletçiler var bu yollarda. Sabahları aşırı bir böyle yarış bisikleti kullananlar falan oluyor. Onlar böyle bilmiyorum herhalde birkaç kilometre yapıyorlar. Bir tane köpek geçiyor bak. Her yerde EDS var, EDS var yazıyor. Hiçbir yerde kamera göremiyorum. Nasıl bu EDS anlamadım. Nereye gizliyorlar bu kameraları? Yoksa başka bir sistem mi var? Ne var? Bak karavancıya sağdan ha. Bak bak karavancıya, bak karavancıya. Hayatında karavan mı gördün? Ha? Ne gördün? Anca Oğuz Sasi number one'ı biliyorsun oğlum. Puh Allah sabah sabah. Neyse işte oğlum. Ulan ağzımda da maske var. Heh. Sabahleyin çıktım şimdi. Ya camı siliyorum. Cam buğulanmış birazcık falan. İçeriden dışarıdan. Çünkü dün buğulanmış değil de dün bu kamerayı size net görüntü versin diye camı sileyim dedim. Camı silerken de ben de şimdi cam silin şeyini anladım. Anlamını anlamış bulunuyorum. Hani cam sil cam sil ne gereği var diyorum. Yani genelde işte hiç kullanmadım şu ana kadar. İşte ıslak şey var, mendil var, bez var, bebe havlusu var, bilmem ne. Oho bebe havlusu dedi. Oho, YouTube'dan çocuklara özel bir <laughs> Ay. Yani bir taraftan da hakikaten yani bilmem İtalyan bilmem ne porno yönetmeninin filmlerini çatır çutur hardcore yayınlayan YouTube'da bu kadar böyle çocukları düşünmeleri bir anda çok ilginç bir durum oldu. Neyse ben yine sağ taraftan gideyim ama boş ver. Hem birazcık daha sahile yakın olurum, böyle görürsünüz. Bu videoları gördüğünüzde şaşıracağınızı düşünüyorum. Ben de daha açıkçası büyük ekranda görmedim. Yani büyük ekran, monitör falan da görmedim. Yani sadece bunun ekranından baktım, ettim falan. YouTube'da şeylere bakıyorum, tiplere bakıyorum. Tips and Tricks diye böyle bu kamerayla alakalı. Biraz camımı açsam ya acaba mikrofonu şey yapar mı? Acaba size ses geliyor mu şu anda, rüzgar sesi ya? Arka plandaki sesi kesme özelliği var mı bunun acaba bilmiyorum. Ya bilmiyorum abicim, o kadar araştırmadım ben. Detaylarına bakmadım. O kadar detay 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 yapsam zaten yani anladınız mı? Hani kafayı yerim. Zaten yeteri kadar kafayı yediğimi düşünüyorum bu konuda. Bak abla ne kadar akıllı. Gidiyor bak soldan yürüyor. Benim gibi bak. Heh. Bak ne güzel tatlı tatlı bomboş. Aa ben dün buraya mı gelmiştim ya? Ha yok neyse işte. Köpeklerden bir tanesine mama vereyim dedim. Sonra birdenbire 7-8 tanesi birden nereden çıktılar anlamadım. Birden langırt diye bir yerlerden çıktılar, ettiler. Bir tanesi kuyruk sallıyor, bir tanesi böyle korkak, bir tanesi ürkek, bir tanesi de saldırgan. Ulan o saldırgan birden böyle bir hırlamaya başladı bana.
Ya dedim ki ona işte gel bakayım ne yapayım bakayım seni, ha bakayım ha sen de bakayım falan. Yemedi. Birden böyle oh falan yaptı. Aha dedim hadi bakayım başlıyor. Here we go. Party hard rockin'. Hadi bakayım. Ondan sonra bir baktım deminki pısırık birden bundan şey aldı, güç aldı. Nasıl böyle şey yapıyor, havlıyor. Hov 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 hov. Hov hov. Oğlum dedim sabah sabah gidin başımdan, camı siliyorum. Oğlum. Sonra birden o yemek verdiğim demin böyle bir şeylik yok ya. Kalleşlik olamaz. Yemek yediğim birdenbire yemeğini bıraktı. Üstüme doğru yelten böyle geliyor böyle üstüme, tamam mı? Aha dedim biz burada şey olacağız. Show No Mercy olacağız. Zamanında Show No Mercy diye bir site vardı. Merhamet gösterme. Yasaklandı bütün dünyada. Bilmiyorum hala yasak mı? Hani böyle gore siteler olur yani çok kötü kötü şeyler gösterirler. İşte çok çok kötü şeyler. Şimdi burada söylersem belki sarı dolar alırım, kırmızı dolar alırım bilmem ne diye. Para göz sasi. Oğlum onunla değil, anlamadınız mı hala? 3 senedir anlatıyorum. Sarı dolar ne kadar alırsanız, kırmızı dolar, siyah dolar bilmem ne, sizin kanalınızın şeyini etkiliyor, sağlığını etkiliyor. Akışını, gidişatını etkiliyor. Yeşilden kırmızıya dönüyorsunuz, bilmem ne, strike'lar alıyorsunuz. Benim kanalımda bir tane strike var mesela. Bundan 3 sene önce ismini vermek istemediğim yine. Çünkü yine banlanabilirim. Bir tane şey yüzünden İbrahim Tatlıses'le yakın olan, bak bisikletçi İbrahim Tatlıses'le yakın olan dansözlerden bir tanesinin videosunu gösterdim diye bildiğiniz gibi yaklaşık böyle bir 9 ay kadar, yani 3 mevsim kadar bir 7-8 saniyelik bir video yüzünden YouTube'da canlı yayın yapma özelliğim, 15 dakika bilmem ne özelliğim. Bu arada cam biraz buğulanmaya başladı. İdare edin. Dur şöyle hemen bir siyah şeyi vereyim. Yani bilmiyorum, biraz böyle şey olmaya başladı yani. O cam sili kesinlikle alacağım. Girdiğim en ilk benzinciden hemen cam sil alacağım. Başka yolu yok. Bir de şu kamerayla size bir tane yürüyüş videosu çekerim birazdan. Artık onda ne anlatırım bilmiyorum. Bak sol tarafta Koçtaş var. Hayatında Koçtaş mı gördün? Ne görüyorsun? Anca Koç'un. Anca ne görüyorsun? Ali Koç görüyorsun oğlum. Anca Ali Koç'u görüyorsun oğlum FB TV'de. Dünden beri neydi oğlum öyle? Hemen arabanın içine atladım bu arada köpekle ilgili mevzuda. Oğlum evvelsi gün Aziz Yıldırım'ın şeyini seyrettim. Konuşmalarını falan dinledim. Aziz Yıldırım sempatik bir adam. Yani adamı sevmek istiyorum ama adamın Beşiktaş hakkında olumsuz bazı söylemleri oldu. Gıcık oldum yani zamanında. Affetsin beni. Affet beni Aziz abi. Seni seviyorum ama yani ama niye öyle konuşuyorsun? <laughs> Bak bisikletçilere. Oğlum bu adamlar böyle bisiklete biniyorlar. Sonra da işe mi gidiyorlar? Hani öyle bir lifestyle var biliyor musunuz? Öyle ilginç bir lifestyle var. Bunlar böyle mesela işte sabahleyin kalkıyorlar, böyle bisiklet yapıyorlar. Sonra da işe gidiyorlar. Bunların genelde %90'ı böyle işe böyle saat işte 12, 1, 2, 2'de falan giden yöneticiler oluyorlar. Biliyorsunuz değil mi onu? Hani kurumsal şirketlerde daha önce çalışanlar varsa bilirler. Hani anca onlar yapabiliyor. Şimdi normal çalışan eleman, işçi nasıl sabahın köründe bisiklete binsin lan? Adam zaten saat 8.30-9'da iş yerinde olmak zorunda. Neyse işte kardeşim, dün gittim şey yaptım. Dün çektiğim videoları da paylaşırım size şimdi eve gittiğimde. Artık bu üçüncü video olacak. Siz 1 ile 2'yi işte yavaş yavaş böyle hepsini atıyorum ediyorum. Yavaş yavaş tıngır mıngır gidiyorum. Kamerayı öğrenmeye çalışıyorum bu arada. Her 5 dakikada bir ekran kararıyor. Ona bir kere böyle dokunmam gerekiyor. Kameranın ses kontrolleri çok hoşuma gitti. İşte kapan diyorsun kapanıyor. İşte ne bileyim kayıt diyorsun kayıt yapıyor. Yalnız şöyle bir şey var. Mesela Türkçe olmadığı için hiçbir şekilde içerisinde İngilizce var ve diğer diller var. Türkçe yok. İngilizce mesela söylemeniz gerekiyor. Durun İngilizcesini. Şu an söylersem belki durabilir. O yüzden söylemek istemiyorum ama bundan önceki videonun sonunda herhalde görmüşsünüzdür, fark etmişsinizdir. İşte durumları onlar. Neyse tekrardan yine return ediyoruz, devam ediyor. Burası neresi lan? Kartal'a mı gel? Neresi oğlum? Oğlum bura nere? Lan bura nere? Bir dakika, burası neresi ya? Kartal mı? Lan Kartal'a mı geldim? Aa! Nasıl yani? Daha Maltepe'deydim yeni ya. Ne ara geldik Kartal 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 Dar Sarkar Kartal. Oğlum Kartal demişken Kara Kartal, Beşiktaş, şimdi Fenerbahçe geldi aklıma. Oğlum ne yapacağım? Fenerbahçe'de Ali Koç ve Aziz Yıldırım atışmasını seyrediyorum. Dün olağan kurul vardı. Çıktılar yöneticiler, tek tek konuşuyorlar. Taraftarlar maraftarlar falan geçmişler orada. Herhalde başkanlık şeyi var. Yani olağan kurulu mu oluyordu işte, başkanlık seçimi mi oluyor neyse. Ay nasıl eğleniyorum, nasıl eğleniyorum. Ya ben şey seviyorum böyle müzik bilmem ne filmmiş bilmem neymiş artık pek şey yapmıyorum. Bundan önceki videoda Katla diye bir tane dizi var Netflix'te, onu buldum, sizinle paylaştım. Çok böyle o kadar şey yapmıyorum arkadaşlar. Artık takılmıyorum yani öyle şeylere. Canım sıkılıyor. Ama bazen de canım sıkılınca takılıyorum. Mesela bazı şeylerden canım sıkılıyor, gidiyorum takılıyorum. İşte film dizi izliyorum bu sefer. Yani karışık herhalde, sizin de öyledir ya. Sürekli aynı şeyi yapmak sıkar yani böyle işte. Ya oyun oynuyorsun abi. Ne oyun oynuyorsun abi? Film izliyorsun, yok kitap okuyorsun, internete sıkıyor yani oğlum. Yeni yeni şeyler bulmak zorundasın. Ne yapacaksın ki, hayatlarımızda ne var yani? Film izle, oyun oyna. İşte müzik dinle, radyo dinle, televizyon seyret, internet kullan, kitap oku. İşte ne bileyim Horna morna izle, o kadar yani. Daha ne yapacaksın yani evin içinde? Başka ne yapabilirsin yani? Ne yapayım yani, bebe gibi kalkıp orada oyun hamuruyla mı oynayayım? <laughs> Hani böyle hani Lego ile falan oynayabilirim aslında. Şu Lego tekniklere taktım kafayı. Hemen konu değiştiriyoruz. Oğuz Sasi. Lego tekniklere taktım kafayı. Ulan bir tane Lego teknik. Ay burada ne var biliyor musunuz? Bak bak yakında. Şu nedir anlamadım. İstimarı nedir? Ha buradan alttan geçiyor ona bir. Bak buralarda şey olabilir. Ablalar olabilir. Bak şurada bir tane araba var köprünün altında. Sol tarafta ışığı yanıyor. Bak kesin orada bir abla vardır. Şimdi şurada sağdan bir yerden çıkabilir. Çünkü bu köprüde burada hep böyle 7-8 tane oluyor arkadaşlar. Abla dedim, bir tane şişko bir abi çıktı sol taraftan, mavi göbekli geliyor. Ablalar var işte, anlayın ne olduğunu. Abla diyorum, ne anlıyorsun? FETÖ'cü ablayı anlıyorsun oğlum anca. Anca onu biliyorsun oğlum. Ay ay. Acayip rutubet vardı arabanın üstünde sabahleyin. Ya vallahi hakikaten yani o şeyle silince cam iğrenç oldu. Abiye bak abiye. Ayakkabılarına bak, 10 kilometre öteden görünüyor. Nasıl turuncu turuncu, bak bak ayakkabılara bak abinin, bak nasıl geliyor bak. Heh. Bak bak kaç yaşında bak abi, bak sen böyle koşabiliyor musun? Benim anlamadığım bu adamlar niye yolun ortasında koşuyor onu anlamadım ya. Mesela sağ tarafta bak görüyorsunuz şurada. Nasıl göstereceğim size ben ya, hiç denemedim daha. Bakın şurada bisiklet yolu var. La orada koşsana. Ne bileyim işte şey var. Bilmem ne var. Bu insanların ve hayvanların böyle şeyde yolda yatmaları, hayvanlar açısından yolda yatarlar ya böyle giderler, bok var. Yani şurada git ağacın altında yat. O sıcacık bilmem ne yolda yatıyorlar. Ondan sonra bak geçen gün ne oldu? Hemen konu değiştir. Oğuz Sasi. Akıcılığı devam ettir. Geçtiğimiz günlerde bir tane video görmedim. <laughs> Görmedim. Yani görmek istemedim açıkçası. Güldüğüme bakmayın. Harbiden yani yine gözlerim yaşardı aslında. Sadece seslerini duydum falan. Bir tane gariban bir köpek yolda uyurken, bak yine bunlar da yolda koşuyor ya. Ya oğlum niye yolda koşuyorsunuz anlamıyorum ki. Dayıya bak nasıl gülüyor, sırıtıyor. Şunlara durayım mı? Dur, karizma olsun. Geçin geçin buyurun. Aman da ne tatlılar. Heh, bak nasıl da sırıtıyor abi. Abi kendini YouTube'da görürsen ne olur telif atma abi. Oh yeah. Ondan sonra nereden görecek lan? <laughs> Bir gün tanıdığım aradığı çıkacak. Ayvayı yiyeceğiz ha. Kargaya bak nasıl gidiyor. Kargaya da yol vereceğim bundan sonra. Gördüğüm her kargaya yol vereceğim. Geç lan diyeceğim böyle. Ben vallahi öyle oğlum, yol veriyorum ben. Ben vermeyi severim. Hayda. Kırmızı yandı bak. Ay ay, ne diyordum başka? Millet koşuyor yürüyor bak sabahın köründe. Sen ne yapıyorsun? Mıstıra mıstıra uyuyorsun oğlum. Saat 10'da bu videoyu izliyorsun. 11'de 12'de kalkıyorsun. Utanmıyor musun lan gencecik adam 11-12'de kalkıyorsun? Hey. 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 Tamam lan, bir daha yapmayacağım. Neyse.
Ay ay işte böyle vallahi ya. Diziyi seyredemedim dün akşam, gittim Katla dizisini, kanser oldum. Ondan sonracığıma ha, Fenerbahçe konusuna tekrar dön. Sürekli sürekli çeviriyorum şeyleri, dikkatinizi çekerim. Sizi fokuslamak için devamlı olarak. Şimdi demin konuştuğumuz Katla dizisine tekrar geri döndük. Fenerbahçe'ye şimdi geri döneceğim. İşte Katla dizisini izlemek için cep telefonuma indirmiştim. Bundan önceki videoda da size bahsettim. Dün akşam eve giderken, Kadıköy'e giderken. Ondan sonra o adam ne yapıyor lan sağda? Ha, balık tutuyor. Bak balıkçısı var bilmem nesi. Oğlum çok güzel oluyor sabahleyin ya. Çok güzel oluyor İstanbul sabahleyin. Yani İstanbul'u yaşamak istiyorsanız gerçekten sabahın köründe yaşayacaksınız diyeceğim de her yer kapalı. Şurada bir bakkala girmek istesem şimdi ulan bir meyve suyu alayım şuradan. Yok bir şey alayım. Yok yani anca şeyler açık. Ne onun adı? Söylesenize oğlum. Aa, bak güneş çıktı karşıdan. Acaba nasıl etkiliyor mu kamerayı? Ha bu arada ekranım şöyle biraz attırayım siz, şey şuraya şöyle biraz bakayım. Heh, tamam. Hayatında silecek mi gördün oğlum? Ne gördün? Anca cam siliyorsun oğlum. Cam sille yıkanıyorsun oğlum. Cam sili üstüne sürüyorsun. Astronotlar gibi. O ne lan orada yerde tepenin orada bir tane şey var. Bulutlar var arka tarafta. Aa bak millet Yalova'ya gitmek için bekliyor. Bak bak Yalova'ya gidiyorlar bak. Ha, sabahın köründe bak. Benim de arkadaşım var. Ta buradan atlıyor her sabah Yalova'ya gidiyor. Ne mal amına koyayım hey. Neyse. Ya bu videoda işte ne bileyim böyle olsun. Ne bu lan böyle bu videolar, konuştukça konuşasım geliyor. Aa bak sol tarafta şey geçiyor otobüs, buna biniyoruz biz. Tuzla Kadıköy otobüsü. Neydi lan adı? 116 mıydı bilmem ne miydi? Burası neresi oğlum? Pendik mi burada? Burada Pendik. Demin geçtiğimiz Kartal'da da benim muhasebecilim var. Muhasebecideki kardeşlerime ve kendilerine de buradan selamlarımı iletiyorum. Onlar da videolarımı izliyorlarmış. Arada bir herhalde. Bilmiyorum öyle mi acaba? Öyledir herhalde, ne bileyim. Ondan sonra öyle midir acaba? Genç genç arkadaşlarımız var orada çünkü çalışan falan. Beni tanıyorlar. Neyse işte ne bu böyle balıkçılar var sağda. Bak balıkçılara bak, bomboş. Bak kimse almıyor bak balık bak. Bak sabahın köründe balıkçı mı olur? Oğlum bak kuş ölüleri var her yerde böyle yolun üstünde ya. Çok üzülüyorum ya. Böyle yolun üstünde kuş ölüleri var. Adama bak nasıl yürüyor lan. <laughs> Herkes böyle bir şey. Araba yok ya yolda. Birden böyle çok yavaş yürüyordu adam. Şey gibi hissettim. The Walking Dead falan seyrettim de dün son I am N E G ne söylemiyorum devamını. Oh, YouTube algoritması çıldır, banlayamayacağım. Neydi lan o kötü adamın adı? Onun hikayesini falan gösteriyor 10. sezon son bölümde. Falan filan. Şuralarda durayım da bari size gideyim bir de yürüyerek video çekeyim. Bir de öyle kafanızı şey edeyim. Ne yapayım bari? Allah Allah ne yapayım oğlum? Dur lan ben geçiyorum. Kralın geçiyor. Neyse şuralarda bir yerde durayım artık da. Nerede duracağım oğlum? Oğlum dursana artık, hala gidiyor. Abi nerede duracağım bilmiyorum. La dursana oğlum. Neyse birazcık daha ileride dururum ya. Durarım.
Dureram. Duririm. Ha şuraya gireyim ha. Bak nasıl girdim ha. Sen nasıl giriyorsun? Hayatında girdin mi? Yo. Baksana oğlum kimse yok. Aa, sağ tarafta spor yapan abiler ablalar var. Neyse hadi görüşürüz bu videodan sonra başka videoda karşınızda olacağım. Hadi bay bay. Miyav. Stop recording. Stop record.